Elimizde sıcak su hattında bir problem var. Burada bir ada vardı zaten. Bu adayı söktük. Kombinin altında bir ada vardı. Ufak bir tezgah. Sesi aldık ama bunu sökmemiz gerekiyordu. Biz normalde termal kamerayla baktık. Kombi tesisatının dibinde dirsekte görünüyor gibi ama şuradan tekrar kamerayla sağlamamızı yapacağız. Hattımız ortaya çıktı zaten. Şu şekilde. Şurada bir T var zaten. Mutfak tezgahını da alan. Burada da bir dirsek var. Kaçağımız da burada. Şu anda kombi tesisatının dibinde sıcak su hattında kaçağımız mevcut. Birazdan müdahale edeceğiz. Bakalım. Müşterimize çok geçmiş olsun. Görüldüğü üzere nokta atışı kaçağımızı tespit ettik. Maşonla dirsek arasında. Kameramızın da yardımıyla çok şükür tespitimizi netleştirdik, sağlamamızı yaptık. Birazdan müdahale edeceğiz. Müşterimize çok geçmiş olsun.